Sivas İrade Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih 25 Ekim 2023. Ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Bir sosyal medya hesabında pezik turşusunun Tokat'a ait olduğunun iddia edilmesi ilimizde tepkiyle karşılandı. Sivas Ticaret ve Sanayi Odası tarafından 6 Mart 2018 tarihinde tescil ettirilen pezik turşusu Sivas mutfağının sevilen lezzetleri arasında başı çekiyor. TED Koleji tarafından düzenlenen etkinliğe katılmak üzere Sivas'a gelen gazeteci Abbas Güçlü, UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası'nın mutlaka görülmesi gerektiğini ifade etti. Roketsan Satın Alma Mühendisi Ekrem Ağaçdelen ve beraberindeki heyet Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni ziyaret etti. Ziyarette Roketsan temsilcileri üniversite ile birlikte yürütülmesi planlanan projeler, laboratuvar kabiliyetleriyle etkinlikleri yerinde inceledi. Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin mahalle muhtarları ile bir araya geldi. Bilgin, devlet ile vatandaş arasında hizmet köprüsü kuran muhtarlara görevinde başarılar diledi. EMS Yapı Sivasspor'un basın sözcüsü Gökhan Karagöl'ün Sivas'taki basın mensuplarıyla daha sık bir araya gelmesi beklenirken İstanbul medyasına olan yakınlığı ise tepki topluyor. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.